Biraz içimiz buruk ama doğduğun yer değil, doyduğun yer demişler. Biz de mecburen geri döneceğiz. Ama her zaman içimizde bir vatan sevgisi var. Vatansız olmaz asla. Elimizden geldiği kadar her sene gelmeye çalışıyoruz. İmkan olduğu zaman, izin alabildiğim zaman. Onun haricinde de 2 senede bir geliyorum. Orada hayat, Türkiye'de nasıl şartlar zorsa orada da tek çalışan kişi için hayat şartları zor. Eski Almanya değil artık. Şimdi bazıları öyle bir anlatıyorlar ki Almanya'da bir ay çalış, araba al, 2 ay çalış, ev ay, öyle bir olay yok yani. Şartlar aynı Türkiye gibi. Orada da insanlar asgari ücret gibi yaşıyorlar. Tek çalışan kişiler. Ama iki kişi çalıştığı zaman tamam, yaşantı güzel. Normal bir şekilde yaşanabiliyor. Ama sonuç olarak yani bu pandemi döneminden bu yana Almanya'nın da ekonomik kriz olarak bayağı bir çöküşü oldu. İnsanlarımız bunu anlamıyorlar. Burada tek çalışan zorlanıyorsa orada da tek çalışan zorlanıyor. Hayat şartları bir şekilde eşit. Normal bir vatandaş için, tek çalışan bir vatandaş için aynı durum yani. Vallahi yerlerinde dursunlar. Hiç tavsiye etmem. Yani oraya gelip de öyle hemen iş bulup para kazanacağım diye bir durum yok.
Hemen para kazanmıyorlar mı?
İmkanı yok.
Nasıl oluyor efendim?
Şimdi orada mesleğin olmadan zaten şu şartlarda hiçbir yerde iş bulamazsın. Mesleksiz bir insanı kolay kolay işe almıyorlar. İkincisi dil sorunu zaten var. Burada zaten mesleği varsa burada çalıştığı zaman Almanya'sına gitmeye gerek yok. Vallahi çalışmazsa sıkıntılı günler bekler yani. Devlet bir yere kadar imkan tanır. Ondan sonrası ya çalışacak ya da aç kalacak diyeyim yani açıkçası. İşte şartlar aynı. Çalışmayana kolay kolay ekmek yok. Her şeyi zorlaştırdılar. Eski Almanya değil yani. Kiralar yüksek. Artık insanın mutfak alışverişi pahalandı. Yani gerçekten şartlar o kadar kolay değil.